Ha sen bana şunu.
Bok sandım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3. bölüm Minecraft 3.
Abi gel sana su kovasını atayım, su kovası.
bölüm. Ver bana kolumu, kolum. Nereden kolumu verir misin? İnşallah meşale yaptın mı?
Yok. Bir şey olmaz ben
Beni öldür hemen gidiyorum.
Nereye?
Meşale geliyorum.
Yap gel. Yapmadan gelmiyorum. Tamam mı?
Benim ben artık bir spap boynumu çekmek istiyorum evde.
Bak boyun. Bak boyun.
Spap boynumu çekiyorum.
Bak.
Spap boyunu eve çıkıyorum artık. Ben önce eve gidebilirsem çok güzel olur. Tamam. Çok rahatım, çok profesyonelim. Bana kömür ver. 17 tane götüne mi sokacağım? 7 tanesini ver bana. Daha fazlasını vermem
Ben suyumu döktüm abi.
gerek. Çubuk var mı? Çubuk. Bok var ama. Çubuk. Çubuk yok ki çubuk. Eren çubuk yok. 4 tane tek yapalım.
Ananı koyuyorum.
Bu ev çok şeyli ya. Ben bunu biraz sıkayım ya. Şuraya mesela kıralım. Mesela o epinin amına da satayım. Mesela şuraya kıralım.
Aha abi lavı şey yaptım.
Şuraya da kıralım mesela.
Hemen.
Mesela şunu kıralım. Yani hiç bokuma yaramıyor. Kıralım. Tamam hadi gel.
Abi şu an zor şartlar.
Eren ben de şu an zor şartlar altında eve gelmeye çalışıyorum oraya.
Abi gel bana ışınlan ama çok dikkatli ol.
Ben direkt şimdi
Bana ışınlan ama çok dikkat.
içindekini
Emir Abdullah.
Emir Abdullah nereye ya?
Suyunu koyacaksın. Koy suyunu. Suyunu koy.
Nerede bir dakika? Neden?
Şu tarafa doğru koy, o tarafa doğru gideceğiz.
Niye?
Çünkü burası çıkmıyor. Dök.
Eren direkt ölelim.
Niye?
Ölelim abi. Birimiz sen Eren öl, ben yukarı çıkıyorum.
Tamam beni öldür. Hemen lavda öldür. Sen yukarıda kal, ben suyu doldurup geliyorum kendim. Tamam.
Ben vazgeçtim.
Işınla beni direkt, ben geleceğim. Sen başka yerde demir kazarsın, ben oraya giderim. Tamam.
Tamam.
Işınla beni şimdi. Seni öldüreyim ben.
Yok.
Tamam o zaman ışınla beni, ben gideceğim. Oo oradan taş yolu mu yaptın? Taştan yol değil.
Mal gibi suyla gitmeye çalışırsan obsidyen olur bir yerler.
Obsidiyeni bulduk. Elmas bulduğumuzda geliriz.
Geliriz. Bugün günlerden pazartesiymiş. Nasıl? Oha! Eren bu nasıl gitmiyor lan başka bir yere?
Nereden karşıymış nasıl?
Tam beni ışınlamayın gideceğim.
Ya ışınlamak istemiyorum kardeşim. Gel sen.
Sen de... Abi ben nasıl 10 saat yolda geleyim?
Ben nasıl yapıyorum bunu? Öleceğim galiba. Şuraya biraz hava alayım. Hava almalıyım bir dakika. Oh be.
Tamam dur. Doldu. Tamam.
Gidelim bakalım. Şurada şöyle hava alarak gidebiliriz.
Ya bu maden kötü ama ya.
Evet,
Hı?
30 tane zincir bulduk. Ne diyorsun oğlum sen?
Şimdi artık başka bir şey yok ki.
Aha, sıçtım ben. Ben sıçtım.
Ne çıkmaz mı?
Çıkmaz.
Artık oraya gidelim.
Ölüm lapis gördüm lan.
Ve ben de gördüm.
Şuradan gidelim. Öl şuradan yani. Hangisini aldığımı bilmiyorum. İkisini de almamışım.
Bana şimdi ne yapacağız? İlk işimiz ne?
<laughs> Başka maden bulmak kardeşim.
Tamam ben yere kazarım.
Ya mal mısın sen?
Hı?
Başka bir maden dedim. Bu madene... Eren biz mal mıyız?
Ve yere kazarak da madene dönüşebiliriz.
Hayır. O madene gidelim. Biz diğer taraf da var. Biz küçücük bir delikten gitmeyelim yani. Diğer taraflara da bakalım. Hem demir falan da buluruz.
Tamam o zaman benim de ışınlayacağız. İkimiz de birbirimizi ışınlayacağız.
Tamam sen git Eren, ben kendim ışınlarım.
Keşke ben de kendi seni ışınlayabilsem. İkimizin ortak olsun.
Hadi Eren git.
Işınla beni.
Eren ben şu an orada değilim. Sen gideceksin.
Hı.
Ben burada kalacağım.
Sen şu an neredesin?
Meşale falan mı alacağım?
Aa abi koş. Bana ışınlan madem.
Şaka.
Valla.
Işında kimi?
Çök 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 çök.
Emir'i ışında kimi?
Yürü.
Emir'i nereye?
Çok bak bak. Onu bir yan siliyor mu?
Şuraya biraz da Eren. Başka bir yere git.
Su koydum.
Şuraya git Eren. Su koydum da biz nereye gideceğimizi nereden biliyoruz kanka?
Ananı sikeyim.
Oha bu maden ne?
Kaç. Abi kaç.
Ben hiç bok göremediğim için.
Ne
Su var mı orada Eren? Senin orada.
Ananı sikeyim abi, orada creeper var. Ve önümüzü göremiyoruz.
Bende ışık var. Artık görebiliyoruz yani.
Artık birbirimize ışınlamaya gerek yok.
Neden?
Niye biliyorsun?
Neden?
Artık abi şey.
Yakın değil mi maden bize?
Direkt evin yanında da onu. İneriz 2 dakikada biter gider.
Eren burası çıkmaz sokak.
Oo, 8 tane kömürüm var. Şimdi 20 tane meşale yapacağım.
Yap gel.
Tamam ben ışınlamaya gerek yok, ben hemen gelirim. Zaten evin yanında.
Hızlı gel Eren.
Hepsi de benim sayemde. Ama su almam lazım abi. Çünkü oraya o kadar olmam. Abi bizim gidişe su koyayım mı?
Girişe?
Hı hı.
Ne giriş oğlum? Sınırsız su kaynağı yapak.
Evin içine sınırsız su kaynağı yapsak gidip gidip gelmeyiz. Kovamız boş olduğu için benim kovam az önce boştu. Yine yanına geçtim. Süt alabiliyordum.
Alsaydın.
Ne yapacağız ki?
Pastı şaka şaka. Eren burada biz bayağı kötüyüz. Seni bir çağırayım mı ben buraya?
Yo ben geldim ya.
Eren gerçekten de çok kötüyüz amına koyayım. Hiçbir şey göremiyorum.
Oraya kadar sen nasıl çıktın?
Şunda kimi?
Beni oraya ışınlasan iyi olur biraz.
Gel bakayım. Eren bir yere koy. Koy ışık koy.
Tamam.
Işık koy lütfen, ışık koy.
21 tane ışın var.
Oğlum ışık koysana.
Ekstra tane.
Bir yere koysana amına koyayım. Bir yere koy ondan sonra atarız hadi.
Hı.
Oh. Altı maden.
Su altı madeni. Oha demir.
Oha. Gidiyorsun alıyorsun sen. Burada başka mı? Eren.
Hı.
Yukarımıza bakarsak bir orospu çocuğu göreceğiz.
Adamın göt korkusunu aldım.
<laughs> Göt korkusundan öleceğim diyor atladım.
<laughs> Ananı sikeyim sol.
Beni sikiyor. Bu nasıl çıktı lan? Neredesin? Ananı sikeyim, bu ne kadar hızlı.
Bebek amına bebek kadar cüce.
Orospu çocuğu. Ben bunu alıp gidiyorum adam.
Kaz. Kaz ya.
Oha Eren bayağı fazla demir oluyor lan.
Oradaki zombi nerede şu an?
Öldürdüm.
Atladı mı?
Ne? Suya mı?
Hı hı.
Atladı.
Bize atladı mı?
Sana mı?
Hı hı.
Senin yanına gelmeye çalıştı ama ben öldürdüm.
Aha abi bizim üstümüze de tane var. Hem de iki tane. Bizi domaltı. <laughs>
Domaltabilirler ama kim kimi domaltırsa artık.
Kırayım mı?
Ne? Kırma lan.
Kırayım mı taşı?
Kırma lan.
İki tane canım var. Ben.
Düşerim ben. Düşerim ben, anladın mı?
Ama aşağı inelim. Burası zaten çıkmıyor.
Çıkmaz sokak.
Ben suyun şu tarafına gideceğim. <gasps> Bir buçuk ay.
Oha benim yarım kalbim var. Ne diyorsun amına koyayım? Ben havasızlıktan bile olabilirim şu an. Ne olur ne olmaz yani.
Maşallah. Ananı sikeyim.
Öldüm.
Kombinasyon.
Öldün mü?
Hı hı.
Güzel.
Şey yapalım abi, zaten bizim eve yakın.
Ben sabah yapacağım.
Sabah yap, kendimize şey yapalım. Kalkan. Çünkü benim gittiğim yerde var ya, orası çıkıyordu abi. Orada şey vardı ama.
Bana biri dokundu, öldüm. <laughs>
Gel o zaman öl, ben kendim de öleceğim. Ben tuvaletimi yapıp geliyorum ha.
Oha. Teşekkürler abi. Bugün günlerden pazartesi. Arkadaşlar burada şu örümcekleri de öldürmemiz lazım. Örümcekleri. Örümcekleri. Tamam, şunu da öldürelim. Örümcekler gel buraya, örümcekler. Sizi örümcekler. Hı. Bir köy bulsak var ya, ne kadar güzel olur. Eren nereye yapmıştı bakalım. Maden nereye yaptın Eren? Ya Eren! Ya madeni nereye yaptın amına? Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Bay bay.